Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Karşınızda ALES yirminci soru adayı var. Konumuz ise hız problemleri. Sorumuzu inceleyelim. Doğrusal bir yol üzerinde bulunan A ve B noktalarından sabit hızlarla birbirlerine doğru iki sporcu koşmaya başlamışlar. Hızları arasında saatte üç kilometre fark bulunan bu iki sporcu yüz elli dakika sonra karşılaşmışlar. Şimdi hemen bunu şekle dönüştürelim daha rahat gözlemleyebilmemiz için. Bir yolum var. A ve B noktalarından koşuya başlayan iki sporcum var. Bu sporcunun hızına V dersem bu sporcunun hızı V artı üç olur. üç kilometre fark var çünkü. Şimdi ben bunların saatteki hızlarını biliyorum. Bana yüz elli dakika demiş. O zaman ben bunu saate çevireyim. Yani buranın iki buçuk saat olduğunu biliyorum. Burada da yüz yirmi dakika yazıyor. Bunu da hemen saate çevireyim. Bu da iki saattir. Yazalım hemen. Şimdi iki buçuk saat sonra karşılaşıyorlarsa bu V hızla A'dan koşmaya başlayan sporcu V hızla iki buçuk saat yol giderse toplamda iki buçuk V kadar gitmiş olur. Gene aynı şekilde V artı üç hızla iki buçuk saat giderse iki buçukla V artı üçü çarpacağım ki bu da iki buçuk V artı üç çarpı iki buçuktan ne olacak? yedi buçuk kilometre yapacak. Yani yolu buluyorum ben bu sayede. Hızla saati çarptığım zaman. Şurada da karşılaştıklarını söylüyorum. Yani bunun kat ettiği yol iki buçuk V'dir. Bunun kat ettiği yol da iki buçuk V artı yedi buçuktur. Daha sonra soruya devam ediyorum. Bu karşılaşmadan iki saat sonra yavaş koşan sporcunun diğer sporcunun koşmaya başladığı noktaya olan uzaklığı dokuz buçuk kilometre olarak hesaplanmış. Yani bunlar karşılaştığı zaman durmuyor, koşmaya devam ediyor. Burada V hızıyla koşan sporcu iki saat daha koşmaya devam edince ne kadar gidecek? iki çarpı V kadar, yani iki V. Daha sonra şuraya geldiğini varsayalım. iki V hızla. Ee, burada iki buçuk V artı yedi buçukluk bir kısım vardı. Bunun iki V'sini kat ettiyse geriye yarım V artı yedi buçuk kilometre kalmıştır. Bunun da dokuz buçuk kilometreye eşit olduğunu söylüyor. Yani yarım V artı yedi buçuk kilometre eşittir dokuz buçuk kilometreymiş. Burada dokuz buçuktan yedi buçuğu çıkarırsam yarım V'nin iki kilometre olduğunu bulurum ki yarım V iki kilometre ise V'yi dört kilometre hız olarak bulacağım. Bana neyi sormuş? Hızı sorsaydı direkt V'yi dört, diğer koşucunun da yedi kilometre hızla koştuğunu söylerdim saatte. Yalnız bana sorduğu şey koşuya başladıkları noktalar arası uzaklık. Şimdi uzaklığı ben yol cinsinden nasıl buldum? iki buçuk V bu gitmişti. iki buçuk da bu. Yani beş V Yol eşittir beş V artı yedi buçuk kilometre. Burada bir de yedi buçuk var, onu unutmayın. V'yi de dört olarak bulduysam V yerine dört yazacağım. Yani beş çarpı dört yirmi, yedi buçuk daha eklersem yirmi yedi buçuk kilometre olarak bulacağız. Pardon. Yani cevabımız A şıkkı.